Vlad and Niki.
Hmm, çok lezzetli. M.
Lezzetli.
Chris, Chris.
Evet amca.
Noodle yiyorum.
Hayır amca.
Yalan mı söylüyorsun?
Hayır amca.
Ellerini göster bana.
Upsi.
Üzgünüm Chris ama noodle sadece benim için. Ve sana gevrek.
Hmm. Oh, fikrim var.
M. O Chris, burada ne yapıyorsun?
Makarna yapıyorum.
Ah, gökkuşağı noodle yapmaya ne dersin?
Hadi yapalım.
Hadi.
Bastır.
Gerçek makarna yapmayı biliyor musun?
Ben hiç gerçek makarna yapmadım.
Hadi gerçek makarna yapmayı öğrenelim Chris.
Evet.
Hadi gidelim. Oh, bu taraftan.
Makarna pişirme dersine hoş geldiniz. Bugün makarna yapmayı öğreneceğiz. Farklı mutfak ekipmanları ve malzemeleri kullanarak yapmanız gereken ilk şey ellerinizi yıkamak.
Temiz.
Temiz. Tamam Chris, makarna yapmaya hazır mısın?
Evet.
Hadi yapalım.
Yumurtayı kırarak başlayalım. Sonra biraz yağ ekleyelim.
Şimdi karıştırmalıyız. Oh Chris, güzel iş.
Her şeyi iyice karıştırdıktan sonra kabı ters çevirip parçalarımızı birbirine bastırmamız gerekiyor. Bu şekilde makarnamız için hamur yapacağız.
Neredeyse hazır.
Ee, evet ama biraz dinlenmeye ihtiyacı var, tamam mı?
Tamam.
Hamurumuz dinlenirken
Sosumuzu yapma zamanı ve ihtiyacımız olan...
Hadi başlayalım Chris. Malzemelerimiz domates, peynir, fesleğen, maydanoz, sarımsak, karabiber ve tuz.
domatesleri ezerek başlayalım.
Hadi başlayalım.
Amca bitirdim.
Oo, mükemmel Chris. Şimdi fesleğen gibi biraz yeşilliklere ihtiyacımız var.
Sosu neredeyse hazır.
Tamam.
Mutfağa gitme zamanı.
Domates sosumuzu pişirmek için her şey hazır.
Amca domates salçası al. Şimdi domates sosu zamanı.
Biraz domates sosu ekleyelim.
Denemek istiyorum.
Tamam.
Hmm, amca mükemmel.
Bu arada hamurumuz hazır.
Tamam, şimdi makarnamızı şekillendirme zamanı.
Evet.
Oo Chris, bak mükemmel bir daire. İkiye bölelim.
Şimdi hamurumuzu bir makarna makinesi kullanarak inceltmeliyiz.
Hamurumuzu şekillendirme zamanı.
Vay canına.
Ha, wow, bak.
Makarnamız neredeyse hazır. Geriye sadece pişirmek kaldı.
Amca şimdi makarnayı haşlama zamanı.
Makarna pişerken ravioli yapmak için zamanımız olacak. Ravioli, İtalyan usulü köftedir. İç harcı için peynir ve maydanozu karıştırın. Makarna için kullandığımız hamuru kullanacağız. Üzerine peynirli iç harcımızı koyup dikkatlice hamura sarıyoruz. Raviolilerimizi şekillendirelim. Sonra kenarlarını kesip pişirelim.
Amca haşlayalım. Şimdi dört dakika beklememiz gerekiyor.
Doğru.
Bu arada makarnamız hazır. Çıkarıp domates sosuyla karıştıralım. Çok lezzetli görünüyor.
Yüzüyor.
Hazır demek oluyor. Domates sosumuza koyalım.
Amca yemeğe hazırım.
Tamam. Aa.
Çok güzel kokuyor. Afiyet olsun.
Yaptıklarımızı deneme zamanı.
Tamam. Şimdi sonunda ye.
Yiyin. Afiyet olsun.
Hmm.
Hmm.
Çocuklar artık bir tane daha biliyorsunuz.
Lezzetli.
Evet, ailenizle vakit geçirmenin lezzetli bir yolu.
Ve eğlenceli olduğu kadar lezzetli.
Bu doğru.
Vay canına, bu ne? Satış makinesi gibi. Oo, muz. Hmm, çok lezzetli. Bleh, muz. Oh, oh çikolata. Hmm, nom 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 nom. Aa, Marita sağlıklı. Buraya gel. Ah, ah, sıkışmış. Aa, oh, oh. Nereye gidiyorsun? Ah, ah. Hey. Beni geri getir kardeşimi şimdi. Ne oldu? Artık bir çikolatasın. <laughs> Ah. Mm. Sağlıklı su. B. Soda istiyorum. Bekle. Yine mi sıkıştı? Oh, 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 oh. Aa, oh, oh. Tekrar.
Aa! Ah, ah. Şimdi kimim ben? Şimdi sen bir soda kutususun. <laughs> Ah, ah, ah. Hadi biraz fındık yiyelim. Hmm. Çok lezzetli. Hmm? Ama nasıl? Hmm. Ah, ah. Lütfen vurabilir misin? Tamam. Oh yes. Ah. Aa, yine nereye gidiyorsun? Neredesin? Ah, ve şimdi, şimdi de şeker oldun. <laughs> Ah. Çocuklar, sadece sağlıklı yiyecekler yiyin.
Ha? Bu da ne? Çocuklar hadi.
Bu da nedir?
Ah, bu benim köpeğim. Ha? Hıcı. Hmm. Ne kadar iyi bir kız. Ve şimdi kedim. Bir Japon balığım var.
I'm hungry.
Hadi onu besleyelim. Çok güzel bir balık.
Vay canına. Çok güzel.
Çocuklar, elimde ne var? Üç boyutlu bir yazıcı.
Vay canına.
Vay canına. Gerçek oyuncakları basabilir, bir tane ister misiniz? Evet, isteriz.
Evet, isteriz.
Tamam.
Aha. Nicole, hazır mısın?
Evet, ben hazırım. Ah, onu seviyorum.
Ben de bir şey alabilir miyim? Tamam. Chris, araban hazır.
Vay, çok hızlı.
Bu özel bir araba.
Vay, ona binmek istiyorum. Vay canına, o mavi.
Rengini değiştirmek için onu sürmelisin.
Vay, rengi değişti.
Pembe rengi sevmiyorum.
Artık en sevdiğim renk sarı.
Hmm, Nicole açım.
Merak etme Chris, her şeyi pişirebilirim.
Yemek, yemek, yemek.
Yemek, yemek, yemek. Wow.
Vay.
Bunu nasıl yiyeceğiz? Bunu kullanmayı deneyin. Vay canına.
Vay canına. Hmm.
Biraz isterim. Vay be. Bu bir tavşan. Şimdi benim sıram. Vay. Bu bir top sakız. Ah. <laughs> Vay, ben sarıyım. Ben maviyim. <laughs> Bu bizim zamanımız. Hı hı. Çocuklar beğendiniz mi? Nicole, bak elimizde ne var?
Nicole, bak elimizde ne var?
<laughs> Aa. Vay, bu çok harika. Hı? Bu da ne? Hı? Ama bu benim rengim değil.
Al bakalım Nicole.
Teşekkür ederim Nicole. Yaşasın. Vay, bu kinetik kum. Vay be, slime dolu. <laughs> Bu slime. Vay be. Arkadaşlar hadi birlikte karıştıralım. Evet. Turuncuya döndü. Bütün renkler bu.
Vay canına.
Bu çok harika.
Ne renk olacak?
Turuncu görüyorum.
Harika.
Biraz daha serpelim. Yay. Şekerleme istiyorum. Belki yatağın altındadılar. Ha? Bu da nedir? Ah Chris, o da ne? Marshmallow. Aa. Ah çocuklar bakın.
Ah.
Vay canına.
Vay canına. Aha.
Bu kadar tatlı yeter. Tamam.
Tamam.
Hmm. Hı? Sihirli bir buton mu? Tamam. Hı? Vay be. Vay, yaşasın.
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 Chris nerede? Hı? Orada mı? Ah, hadi kontrol edelim. Chris, burada mısın?
Anne.
Ah!
Yaşasın.
Neredeydiniz çocuklar?
Gizli odada.
Gizli odada.
Nerede?
Gizli odada.